Şimdi bugün belediye başkanı sensin. O yüzden bence sen böyle telefonla bir talimat verelim. Diyelim ki biz bunları bunları istiyoruz. Bunları yerine getirin diye görevlendirmemizi yapalım. Olur mu? Hadi bakalım.
otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde mazbatasını alarak göreve başlayan ve tarihe adını Edirne'nin ilk kadın belediye başkanı olarak yazdıran Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, on dokuz gün sonra koltuğunu geleceğin belediye başkanına emanet etti.
Arkadaşlarımız da gelsin. Onlar da meclis üyelerimiz olsun yanımızda. Gelin bakalım siz de hep beraber geçelim. Geç.
Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle kendisini ziyarete gelen İl Milli Eğitim Şube Müdürü Ercan Aras, ellinci Yıl İlkokulu Müdürü Arif Bekler, Sınıf Öğretmeni Özlem Kavas'la ellinci Yıl İlkokulu öğrencileri Defne Ataçay, Asrın Tekin ve Mina Koşar'ı kapıda karşıladı.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Öpebilir miyim? Nasılsın? Gel bakalım, gel yanıma. Hoş geldin. İyi misin? Gel bakalım.
Yeni hizmet hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın kendisini ziyarete gelen öğrencileri kucaklayarak bayramlarını kutladı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın daha sonra başkanlık koltuğunu ilkokul öğrencisi Defne Ataçay'a teslim etti.
Şimdi bugün belediye başkanı sensin. O yüzden bence sen böyle telefonla bir talimat verelim. Diyelim ki biz bunları bunları istiyoruz. Bunları yerine getirin diye görevlendirmemizi yapalım. Olur mu? Hadi bakalım.
Başkanlık makamına oturan Defne Ataçay'ın ilk talimatı ise Kıyık bölgesindeki parkların iyileştirilmesiyle ellinci Yıl İlkokulu civarındaki kaldırımların genişletilerek araç parklarının engellenmesi oldu.
Merhaba müdür bey. Ee, ben kıyının etrafındaki parkların birazcık daha korunmasını rica ediyorum. Bir de ellinci İlkokul etrafındaki kaldırımların büyütülüp arabaların park yapma yasağının olmasını rica ediyorum.
Başkanımızın talimatıyla eksiklikler yerine getirilecek. Başka bize söylemek istediğin bir şey var mı Sayın Başkanım?
Yeni işinizi çok iyi alacağınızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Biz de bu arada bu konunun takipçisi olacağız. Ondan sonra bu isteklerini yerine getireceğiz. Ondan sonra da hep beraber seni okulunda ziyaret edeceğiz. Bakalım yaptığımız işleri beğenecek misin? Ondan sonra olur verecek misin? Onları da hep beraber teyit edeceğiz. Olur mu? Bu da bu yirmi üç Nisan'da bayramda size sözümüz olsun.
Başkan Defne Ataçay'ın talimatlarının takipçisi olacaklarını ve öğrencilerin isteklerini yerine getireceklerini belirten Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın, bir kez daha tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Çocuklarımızı önceliklediğimizi söyledik. Her zaman fırsat eşitliğinden yana olacağımızı söyledik. Dolayısıyla biz bu şehirde yaşayan bütün çocuklarımız bizim için çok değerli. Onlar çekirdek ailelerinin yanı sıra Edirne'nin de çocukları, bizlerin de çocukları. O yüzden her birinin doğdukları andan eğitimlerini tamamladıkları anlara kadar biz Edirne Belediyesi olarak onların yanında olacağız, söz verdiğimiz üzere. Bundan sonra ilk başkanımızın talimatını aldık. Başkanımızın talimatı doğrultusunda istediği yerlerdeki eksikliklerimizi gidereceğiz. Ama bundan sonrasında da hem eğitimlerinde layık, çağdaş bir eğitim alabilmeleri için, diğer taraftan hem bilimsel hem de e, kültürel anlamda daha iyi eğitim alabilmeleri için her açıdan biz onların yanında olacağız. Kültürel aktivitelerde yanında olacağız. Bununla ilgili de somutlaştırdığımız projelerimizi önümüzdeki günlerde açıklayacağız. O yüzden ben çok mutlu oldum bu kıymetli bayramımızda ki biliyorsunuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bütün dünyada tek çocuk bayramı olan ülkeyiz. Bu da bizim için bir gurur vesilesi. Onları hiçbir zaman e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anıyoruz. Dolayısıyla bu kıymetli bayram sadece aslında Türkiye'deki çocukların değil, bütün dünya çocuklarının bayramı. Biz bunun kıymetini biliyoruz. Çocuklarımız bunun kıymetini biliyor. E, dolayısıyla çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bu bayramda da beraber zaman geçirdik ama bundan sonrasında da hep beraberiz. O yüzden ben çok mutlu oldum sizleri burada görmekten. Burası zaten sizin eviniz. Her zaman da bu evde yeriniz var.